Selam dostum. Yeni bir oyunda yepyeni ipuçlarını takip etmeye hazır mısın? Harika. Çünkü bu hafta çok güzel ve çok özel bir oyun hazırladım senin için. İpuçlarını itinayla seçtim ve sandıkları güzelce gizledim. Bakalım onları bulabilecek misin? Ama biliyorsun, sandıkları bulmakla iş bitmiyor. Sandıkların içindeki bilmeceyi de çözüp cevabını bana yollamalısın. Ne o dostum? Bilmecelerin zorluğundan mı yakınıyorsun yoksa? Ama bu haftaki bilmeceler hiç de zor değil dostum. İnan bana. Senin gibi zeki bir tilki hepsini çözebilir. Nereden mi biliyorum? Gözlerindeki pırıltıdan anladım dostum. Senin gibi zeki tilkilerin gözleri parlar. Bak, benim gözlerim de pırıl pırıl. Bakayım. Evet, seninki de parlıyor. Evet, seninki de. Evet, senin de. Senin. Senin. Evet, seninki de parlıyor. Hepiniz pırıl pırıl ışıl ışıl tilkilersiniz. Bu gözlerden hiçbir şey kaçmaz. Aferin size. Hep böyle cin gibi olun, tamam mı? Şimdi benim cin gibi tilkilerim hazırsa bugünün şifresi de hazır. Bu şifrenin ne işe yaradığını çok iyi biliyorsunuz artık. Sandığı bulduğunuzda içindeki bilmeceye ulaşmak için bu şifreye ihtiyacınız var. O zaman not edin ve sakın kaybetmeyin. 4892. Söylediğim gibi dostum, bu hafta seninle özel bir oyun oynayacağız. Neredeyse bir asır öncesine götüreceğim seni. O yıllar siyasi dengelerin değiştiği, dünyanın karıştığı yıllar. Zayıf düşen Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na doğru sürükleniyor. Şimdi gözlerini kapa ve o yılları hayal etmeye çalış. Bu ipucu seni bir zaman yolculuğuna götürecek. Hazır mısın? 20. yüzyılın henüz ilk yılları. Birinci Dünya Savaşı sürerken tarih boyunca uğruna nice savaşlar verilen boğazlar İtilaf devletlerinin tehdidi altında. Düşman donanmasının taarruzları devam ederken savaşın seyrini değiştiren bir olay olur. Sonradan en ünlü mayın gemisi unvanını kazanan bir mayın gemisi tüm güçlüklere rağmen kritik bir bölgeye mayın döşemeyi başarır. Aradığın sandık savaşın kaderini değiştiren mayınların döküldüğü sularda gizli. Sandığa ulaştığında içindeki bilmecenin cevabını bana yollamayı unutma. Evet dostum, ne diyorsun? Bu sandığın yerini kolayca bulacaksın gibi geliyor bana. Eminim bu haftaki oyunumuzun konusunu tahmin etmişsindir. Ama hafta sonuna kadar bekle. Çünkü çözmen gereken ipuçları ve bulman gereken sandıklar var. www.trtçocuk.com ya da www.tilkitakipte.com adresinden senin için bıraktığım haritaya ulaşabilirsin. Çok hızlı olman gerektiğini biliyorsun. Unutma, yarınki en hızlı tilkiler listesinde senin adını da görmek istiyorum. Yarın aynı saatte yeni bir ipucuyla burada olacağım. Sen de geç kalma dostum.